Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Maç Tepki kanalına. Bugün Galatasaray Kasımpaşa maçıyla karşınızdayız. Galatasaray'ın çıkışının ivmeli bir şekilde devam etmesini diliyoruz. Ben Galatasaraylı olarak bu maçı en kötü 5-0 alacağımızı düşünüyorum. Osimhen bu maçta artık golü atacak diye düşünüyorum. Mertcan, sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Abi abarttığını düşünüyorum. Bence bu maç beraber arkadaşlar. Kasımpaşa Galatasaray. Geçen yıl Kasımpaşa Galatasaray'ı çok zorlamıştı. Çok zorlamıştı.
Geçen yıl
Geçen yıl çok zorlamıştı. Bu yıl daha da zorlayacağını düşünüyorum. Hatta beraber olacak diyorum. Çünkü Galatasaray yorgun arkadaşlar. Pavak mavak derken iyice yoruldu. Arkadaşlar ben beraber olacağını düşünüyorum. Kaç kaç diyemiyorum. Fakat bu tarz videoların gelmesi için ne yapıyoruz Bilal'cim?
abone oluyoruz.
Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz, bildirimleri açıyoruz arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar maça geçmeden önce az önce fark ettim Bilal. Kamerada yansıdığı kadarıyla Gabrielsara, Michy Batshuayi İslam Marşı'nı okurken ağzınıza sakız vardı arkadaşlar. Onu atıyorsunuz orada, onu söyleyin.
Evet, Mertcan abinizi dinleyin.
Önemli.
Atın o sakızı.
Beni dinleyin.
Kızdırmayın Mertcan abinizi.
Şu yabancı futbolcuları Türkiye'ye getirdiği zaman söyleyin. İslam maaşında yani bu sakızın çiğnenmeyeceğini arkadaşlar. Yetkililere sesleniyorum. Lütfen rica ediyoruz.
Duydunuz.
Duydunuz. Bu arada Serhat Akın'a geçmiş olsun diyoruz.
Aynen. Ülkenin iyice çivisi çıktı arkadaşlar.
Yani
Kimse yani
bu ne ya?
aklından geçeni söyleyemeyecek hale getirecekler herhalde milleti. Bilmiyorum artık sonu ne olacak.
Şimdi bir şey diyeceğim, ben bunu dedim ya. Buradan çıkacağım. Ayağıma mı sıkacaklar benim?
Yani öyle şeyler yapmasınlar.
İnşallah yapmazlar arkadaşlar yani.
Diyecek bir şey yok. Biz bile konuşamıyoruz.
Yani.
Artık siz düşünün.
Bari bizim ayak şey olmasın diye.
Aynen öyle.
Yarışa gideceğiz çünkü.
Peki Mert Hocam, Osimhen, Icardi ikisi beraber sahada, ne diyorsun bu işe?
Hacı. Abi Osimhen iş yapmıyor diyorum ben.
İş yapmıyor diyorsun. Tamam.
3 maç 3 asist sadece.
Arkadaşlar bugün Osimhen Mertcan'a cevap verecek.
Gol yok, gol yok abi. Gol yok bak.
Mertcan konuştu.
Abi 3 maçtır gol yapmıyor. 4. maçı bu.
Oğlum iki golde de gol oluyordu.
Asist sadece.
Biri Abdülkerim'e çarptı. Diğeri de PAOK maçında PAOK'lu oyuncuya çarptı. Ne yapsın adam?
İstatistiki olarak 3 maç 3 asisti.
Tamam.
Ama 0 gol.
Verecek. Birazdan sana 3 gol.
Cevap mı verecek? Versin bakalım cevabını.
3 gol birden atarak cevap verecek. Asistler de Icardi'den.
Icardi asist yapmaz ki o.
Yapmaz mı? Geçen sene 15 tane asist yaptı oğlum.
Yapma. Abi Icardi bencil bir oyuncu. Kendisi gol atmaya çalışıyor bak.
Sen salak mısın ya?
Aha.
Bu konuda sana katılmıyorum. Geçen sene istatistikten bahsediyorsun ya. Geçen yılın istatistiklerini bir aç bak. Icardi kaç asist yapmış.
Baktım kardeşim. Yalandan asist yapıyor onlar, yalandan.
Ya bu kadar tatlı şey niye aldın ya? Manyağı bu kadar ne ya?
Niye? Abi çayın yanında tatlı gidiyor ya. Harbiden ama ben bilmiyorum abi, bence gidiyor.
Senin halin olacak anasını satayım. Zor bela. Zor bela maçı aldı San Julian maçını. Zor bela.
Abi geçen okuldayım, tamam mı? Tam asansöre bineceğim, asansörden bir tane hoca iniyordu, Galatasaray hoca, tamam mı?
He. Hı.
Yanımdan geçerken adam hiç selam vermedi. Ulan mahalle takımını zar zor yendiniz dedi gitti.
Aynen öyle.
Dedi gitti, tamam canım, sevdiğim bir adamdı. Buradan Serdar Hoca'ya selam olsun. Ama hocam yani sen de bir insan selam verir önce. Direkt bununla böyle girmezsin konuya. <laughs> Dedi gitti bak, cevap direkt yandan geçti şöyle.
İşte Fenerbahçe'nin Fenerleri düşürdüğü hale bak ya. Artık selam bile verilmiyor Fenerlere.
Olmayacak topu atıyor bak. Olacak topu değil, olmayacak topu atıyor. Sen bunu anlamıyorsun. Abi Icardi şu an Osimhen'le aynı sahayı paylaşıyor ya. Şu an deliriyor bak egosundan dolayı, bak ben sana söyleyeyim.
Ya boş yapma, boş yapma ya.
Çok ciddi söylüyorum.
Boş yapma.
O seviyede bir futbolcu kendisinden daha üst bir insan gelmesini istemez ya.
Osimhen daha mı üst? <laughs>
Icardi'den üst bu arada, evet Icardi'den daha iyi. Oo sıkıntılı. Kasımpaşa dikkat et. Oy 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 oy.
Gol! Gol Osimhen gol!
Oy oy, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Yaptı açılışı. Asist kimden? Abdülkerim'den.
Hayır ya, hayır ya.
Adamsın lan. Atamıyordu. Arkadaşlar 1. Maçın başında dedi ki gol atamadı. Ben de dedim ki 3 tane atacak. Dakika 19 Osimhen 1-0. Yarim yarim 1'de 2 oldu bak. Osimhen'in şarkısı da yarim yarim.
Öyle mi?
Evet. Nereden biliyor musun?
Hayır.
Hatırlıyor musun? Yusuf Yazıcı Lille'de oynuyordu. Burak Yılmaz'la falan şampiyon oldu.
He.
Fransa'da. O zaman Osimhen de Lille'de oynuyordu. Lille'de Osimhen'e Yusuf Yazıcı açıyor bu şarkıyı. En sevdiği şarkı Türkçe. Bununla şeyde antrenmanda oyun falan oynuyorlar.
Öyle mi? Ben sana söyleyeyim, ben futbolcu olsam abi her gol attıktan sonra İsmail YK'dan bas gaza çalsın isterdim. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Çok da güzel uyardı bak abi. Çok da güzel uyardı. Bence bir futbolcunun şarkısı bas gaza olsun abi ya. Gerçekten. Bas gaza ödül aldı bu arada arkadaşım İsmail YK zamanında.
Bir zamanlar olur da bir gün En-Nesyri gol falan atarsa En-Nesyri'ninki şey olabilir, bas gaza. Ne diyorsun, olsun mu?
O basamıyor arkadaşlar gaza falan, kusura bakmasın ama bomboş transfer. Bana bir En-Nesyri demesin kimse. Hani sıfır.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oy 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 hayır hayır.
Hadi yap şunu, gole bak, gole bak. Bu işte Osimhen. Ben ne dedim? Bugün Mertcan'a cevap verecek. Gole bak be, gole bak be.
Bu ne ya? Abi maskesini çıkardı adam. Zorro maskesini çıkardı ya.
Arkadaşlar bu golü izleyin. Sezonun golü olabilir yani. Adam döndü, vurdu üst direkten içeri. <laughs> Bugün hat-trick yapacak arkadaş.
Mertens'e bak ya nasıl gülüyor.
İşte Osimhen bu.
Oo çok fena. Abi bu nasıl bir, ama bir şey mi? Sara'nın pası da yani.
Efsane.
Bak bu Sara'ya yazar, bak bu Sara'ya yazar, ben sana söyleyeyim.
Babacım saraya maraya kime yazarsa Osimhen'in vuruşa bak ya. Gol!
Ne?
Icardi! Hani ne oldu dayı? Ne oldu?
Oo.
Birbirlerine nazire yapıyorlar ha.
Abi.
Abicim birbirlerine nazire yapıyorlar. Osimhen Icardi'ye, Icardi Osimhen'e.
Abi dakika 34 3-0, bu kadar da olmaz Kasımpaşa.
Efsane bir gol daha. <laughs>
Kasımpaşa. Kardeşim tut biraz ya.
Bugünün olayı bu.
Tut biraz ya kardeşim ya.
Ne dedim kardeş? Bugün 5 olacak diye.
Maç tepki.
3 tane de Osimhen atacak diye. Şu an 2.
Al işte.
Bugün Icardi de Osimhen de hat-trick yapabilir arkadaşlar. O öyle bir maç oynanıyor şu an.
Yürü Yunus. Yürü. Yürü dayı.
Oy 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 oy, yapma, yaptırtma, yaptırtma, yaptırtma onu.
Şunu yaz.
Hayır, hayır. Oh tuttu.
Ya şu pozisyonu nasıl atamazsınız be dayı?
Oh tuttu, tuttu, tuttu. Vallahi bu sefer tuttu da Kasımpaşa tuttu bu sefer. Gol, gol, gol. Kasımpaşa gol. Ağzını tek var gol. Uzaktan ama. Gol ya. Adamın dibi bak, iyi izle.
Vallahi çok iyi gol attı. Helal olsun.
Yemin ederim olmasını beklemiyordum. Abi adam görmeden attı kaleye. Bak bakmadan atıyor bak bak bak.
Yarım vole.
Bakmadan atmadı. Bakmadan attı, bakmadan. Herkes atamaz öyle. Senin Icardi atamaz o golü bak. Icardi atamaz senin golü. Arkadaşlar adam tersti. Böyle olacağını sanmadım. Adam bakmadan kaleye gol attı. Helal olsun Faul. Vallahi adamın dibisin ya. Ben gerçekten takdir ettim bunu. Fenerbahçe En-Nesyri'ye şunu alaydık ne olurdu sanki. Şunu alsa daha faydalı, çok daha faydalı olurmuş. Aha.
Ya eline çarpmıyor ya.
Çarpıyor. Şuradan şuraya.
Hayır oğlum çarpmıyor ki. Şuraya göğsüne geliyor ya.
Tamam göğüsten sonra elini ikisini aynı anda çarpıyor burada göğüs ve ele.
Hayır ya.
Vallahi Bilal'cim sen de yani hiç şey diyetirmiyorsun da.
Göğsüne çarpıyor be dayı. Eline çarpmıyor ya.
Göğüslerini aynı anda çarpıyor. Hiç kıvırma, hiç kıvırma. Göğüsleri aynı anda çarpmış bak. Çok net belli, beraber izledik ya.
Lan neyi çok net belli ya.
Çok net belli. Nasıl psikolojik baskı ya vallahi.
Hani net belliydi?
Ben net belli kanki.
Net belli olsa böyle mi olur?
Kanki bunlar tam net göremedi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben net gördüm belli. Elde oynama var. Var var. Elde oynama var, ben net gördüm. Onlar göremedi şu an, dur.
Ya boş yapma ya.
Burada Mertcan var arkadaşlar. Var odasına gerek yok. Sıkıntı yok.
Ne dedim sana?
Tamam bakacak bir dakika.
Oğlum şuraya çarpıyor ya. Eline çarpmıyor ya.
Lan bakacak bakacak daha karar verilmedi.
Allah Allah.
Sen karar verilmiş gibi konuşuyorsun şu an.
Ya görürsün şimdi.
Tamam baksın gelsin ondan sonra konuşalım ya. Bak şu top gelirken şöyle hani şu çarpıyor şuraya, göğüse çarpıyor ama ele de dokunuyor sanki.
Penaltı falan yok. Penaltı falan yok. El falan yok kardeş.
Nasıl yok?
İptal.
Bir dakika.
İptal. El falan yok. Göğsüne çarpıyor. Net görüyormuş bir de.
Abi hadi Kasımpaşa ikinciyi at da bari bir rahatlayın ya azıcık bir. Şeref golü olsun ikincisi. Ne penaltı?
Penaltı.
Ele çarpmış. Artık çarpsın eline. Hadi öbürüne çarpmamıştı, bu da mı?
Penaltı, penaltı.
Tamam.
Zorla adama penaltı yaptırdılar gene Jakobs.
Var odasına gidiyoruz izlemeye.
Yani 2 dakika neyi izliyorsun ya?
İzleyelim arkadaşlar, bir izleyelim var. Vallahi vermemek için, bak vermemek için bir şey arıyor ya.
Ya saçmalama, vermemek için değil.
Penaltıyı vermemek için vallahi bir şey arıyorlar ya.
Yani penaltıda nereye bakıyorlar ben hala anlamış değilim ya.
Kardeşim ne kadar bakabilirsin ki yani şu görüntü yani. Değdi de aha bitti ha. Okan Hoca, ooo Okan Hoca nasıl sinirli? Nasıl sinirli görüyor musun? Neye sinirlisin Okan, hayırdır?
Neye sinirli biliyor musun?
Eline çarp. Adam ne çarpmış?
5 dakikaya onu ele sinirlenmiyor bence. 5 dakikadır yani bir tane pozisyonu mu izliyorsunuz ya?
Hadi bakalım. Bak bir şey diyeyim mi? Atar. Çok da güzel atar.
Mustafa farklı yere ısıtacak. İşte bu gol. Kasımpaşa arkadaşlar penaltıdan ikinci golünü attı. Jakobs'un şurasına değen, öbür kolda olabilir. Değen arkadaşlar top sayesinde penaltı oldu. Kasımpaşa 2, Galatasaray 3. Dakika 81. Bakalım futbolcular soğudu. Umarım bu Kasımpaşa'nın faydası olur. 3-3 bitse var ya, bir şey değil mi? 3-3 bitsin.
Ya bizim Kasımpaşa'yla bütün maçlar şeye dönüyor.
Bir şey 3-3 biterse ben
Malazgirt Meydan Savaşı gibi. Bu ne iş la?
ama 3-3 biterse Bilal var ya bak ben kafayı yerim gece.
Öyle bir şey olmaz.
Uyuyamam.
Sen rahat ol.
Gece uyuyamam.
Öyle bir şey yok yok da yani niye böyle memleket meselesine çeviriyorlar ben anlamıyorum ya.
Sevinçten. Hadi. Aa, kimse yokmuş ki.
Rahat geçecek maçı şuraya bak. 3-0'dan 3-2'ye geldi.
Vur! Gol! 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 Arkadaşlar dakika 90 artı 5'teyiz. Galatasaray 3, Kasımpaşa 3. Bilal. Bir dakika. Galatasaray kendi evinde beraber mi kalacak? Son 1,5 dakika. 1,5 dakikada bir gol attınız attınız atamadınız 3-3. Kasımpaşa ile berabere mi kalacaksınız? Bilal. Okan hocam. Okan hocam. Bir şey değil mi? Çok iyi geldiler. Gayet iyi geldiler Bilal. Gayet iyi geldiler. Bomboş bırakmışsınız adamı. O da yapıştırmış abi, hiç acımamış. O kadar boş değil gerçi de ama çok iyi. Çok iyi gol. Çok iyi gol. Şu anda Türkiye'de arkadaşlar 20 milyon Galatasaraylı şu an burayı izliyor ve şu an çıldırırım ya ben. Ben olsam çıldırırım yani. Ben seyirci olsam kafayı yerim şu an. Bu ne ya? Ulan Fener'den iyi oynadılar değil mi? Fener'den iyi oynuyor ya, şuna bak ya. Aklıma gene En-Nesyri geldi.
Rezillik babacım ya. Belliydi ya.
Bayağı bir...
Gol olacağı o kadar belliydi ki. Yani ikinci yarıda belliydi bu maçın böyle olacağı. O kadar çok oynadı ki takımla Okan Baba. Ya bu kadar çok oynama be. Bu kadar çok oynamasaydın be keşke.
Hakem bitir artık, bitir. 96 oldu artık, bitir hadi. Bitir artık, bitir. Bitir. Bitir artık hakem, bitir. Bitir ya, bitir ya, bitirmiyor ya. Bitirmiyor, bitir artık ya.
Yine ne oluyor ya? Yine ne oluyor ya?
Hakem bitir, hakem bitir, bitir.
Ulan ne elle oynaması ya?
Saçmalamayın, gene mi 10 dakika bekleyeceğiz? Abi ne sakatlanması, hadi bitir ya, bitir ya, bitirmiyor ya, bilerek bitirmiyor ya. O hiç yani böyle bir şey beklemiyordum maç, hiç yani. Yani 2 saat önce böyle bir şey olacak deseler var ya, hadi be derim, yürü git derim ya. Komple teorisi yazmıyorum. 3-3 arkadaşlar, dakika 98. 3-3. Saniyeler kaldı, bitirmesi lazım. Çoktan hakem bitirmiyor ama. Galatasaray gol atsın diye bekliyor. Kafayı yiyeceğim, bitir artık ya. Bilal bitirmiyor abi, bitirmesi gerekmiyor mu sence?
Babacım bir sürü yerde kaldı falan filan ya.
Ya abi yapma Allah aşkına, bu kadar değil ya. Bu kadar değil ya.
Gol oldu. 90+5'te gol oldu. 2 dakika gole sevindi.
Tamam. 3 dakika oldu şu an. 3 dakika fazla oldu. 99 şu an dakika ya.
Buradan gol olacak, haberin olsun.
Abi onu istiyorsan onu olsun, bitirecek bak onu. Oo!
Bilal! 3-3 Bilal!
<laughs> Ne oldu?
<coughs> Ağzına kal. Kendi evinizde Kasımpaşa ile berabersiniz.
Kötü oldu.
Kendi evinizde Kasımpaşa ile berabersiniz.
Kötü oldu, kötü oldu. Kardeş 5 olacak maçı, 6 olacak maçı 3-3 verdi.
3-3. 3-0'dan 3-3'e geldiniz.
Rezillik. Kapat. Okan bu kadar çok oynamayacaktın takımla. 30 dakikadır Jelert oyunda ne yapıyor? Hiçbir şey yapmadı. Kapat hadi kapat.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Ben biraz daha dalga geçeceğim şimdi. Görüşmek üzere. Bye.